You have unread texts from Golf Buds. Would you like me to read them?
Yes.
Okay. Johnny says, what are the nicotine pouches you had on the course? Walker says, eight milligram on nicotine pouches. Billy says, I love the mint one.
I like that one.
Walker says, me too. By the way, you both stink at golf. L O L O L.
<laughs> Come on. Carry on nicotine pouches. Shop now at on nicotine dot com slash group text. Warning, this product contains nicotine. Nicotine is an addictive chemical.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on sekiz Haziran iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. İsrail'in İran'a yönelik saldırısıyla başlayan bölgesel savaş enerjide dengeleri alt üst etti. Özellikle petrol fiyatlarına başlayan yükselişin Türkiye'ye yansımaları merak konusu oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, İran'dan önemli miktarda doğalgaz aldıklarını ifade ederken, alternatifte kurduğumuz altyapıyla bunu ikame edeceğiz dedi. Türkiye hibrit GES'lerle şebeke kısıtlarını aşabilir. Düşünce kuruluşu Ember, Türkiye'de sekiz bin megawattlık hibrit güneş santrali potansiyeli olduğunu ve bu sayede yeni şebeke yatırımına gerek kalmadan şebeke kısıtı sorununun aşılabileceğini açıkladı. Buna göre Türkiye'de hibrit güneş santrallerinin önündeki engeller kaldırılırsa mevcut güneş kurulu gücü en az yüzde otuz beş artırılabilir. Benzin ve motorin fiyatlarına savaş zammı. Savaş akaryakıt fiyatlarını yükseltmeye devam ediyor. Bu geceden geçerli uygulamaya göre motorin pompa satış fiyatı bir lira seksen yedi kuruş artarken benzin pompa satış fiyatları bir lira elli altı kuruş yükselecek. Zamların devamı da gelecek. Yeni otomobillerde elektriklilerin payı beşte bire dayandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'de geçen yıl Mayıs ayında trafiğe kaydı yapılan otomobillerin yüzde dokuz nokta altısı elektrikliyken bu yıl bu oran yüzde on sekizi aştı. Değerli dinleyiciler, İran'ın füze saldırıları sonucu dün İsrail'in üçüncü büyük şehri Hayfa'daki petrol rafinerisinde tüm operasyonlar durduruldu. USKA, Ukrayna'da gaz regülatörü üretecek. Türkiye, Özbekistan ve Cezayir'de doğalgaz regülatörü ve gaz sayacı üretimi yapan Türk şirketi ESKA, iki milyon euro yatırımla Ukrayna'da ekipman üretimine başladı. Yıllık elli bin adet üretim kapasiteli Ukrayna'daki yatırımın büyüklüğü uzun vadede on milyon euroyu aşacak. Smart Güneş Teknolojileri iki farklı güneş enerji santrali projesinde kullanılmak üzere yirmi dört milyon yüz elli bin dolar bedelli yerli hücreli güneş paneli sipariş aldı. Projelerde kullanılacak yerli hücreli güneş panelleri Smart Güneş'in İzmir Aliağa'daki entegre üretim tesisinde üretilecek. Avrupa Yatırım Bankası'ndan Avrupa Elektrik İletim Altyapısı'na destek. Avrupa Yatırım Bankası Fransa ile İspanya arasında kurulacak yeni denizaltı elektrik bağlantı hattı için bir nokta altı milyar euro finansman sağlayacak.
Çinli şirket uçan elektrikli motosikleti Skyrider X altıyı altmış dokuz bin dolardan ön siparişe açtı. Üç tekerlekli araç hem karada hem havada seyahat edebiliyor. Yerde maksimum saatte yetmiş kilometre hızla çıkabilen motosiklet tek şarjla iki yüz kilometre menzil sunuyor. Uçuş modundaykense azami hız saatte yetmiş iki kilometreye çıkıyor. R W E ve Amazon'dan enerji ortaklığı. Alman enerji şirketi R W E, Amazon'la kurduğu ortaklık kapsamında mevcut rüzgar ve güneş santrallerinden Amazon'a temiz enerji sağlayacak ve karşılığında bulut hizmetleri alacak. Amazon'un Amerika Birleşik Devletleri'nde R W E ile yaptığı yedi elektrik satın alma anlaşması kapsamında yaklaşık bin yüz megawattlık yenilenebilir enerji sözleşmesi imzaladığı belirtildi. A B D'li petrol devi Chevron, Amerika Birleşik Devletleri enerji güvenliğini desteklemek için yerel lityum sektörüne giriyor. Şirket, Amerika Birleşik Devletleri'nde yüksek lityum içeriğine sahip yüz yirmi beş bin dönüm arazi satın aldı. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Orta Doğu'daki kriz ve jeopolitik risklerle yüksek seyrini sürdürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın İran'a yönelik sözleri çıkışı destekliyor. Piyasalarda Brent'in varili yetmiş altı dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş beş dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on dokuz Haziran iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin yedi yüz altmış iki lira kırk dört kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on dokuz yirmi iki aralığı için üç bin dört yüz lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin dört yüz seksen sekiz lira bir kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.